Kanalımızı yeni keşfetmişseniz daha fazla video için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve her gün yeni videoları görmek istiyorsanız oradaki zile yumruk atmayı unutmayın. Aşağıya yorum yapmayı da unutmayın. Bu videodan keyif alacağınızı düşünüyorum. İyi seyirler. Selamünaleyküm kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en saçma oyunları oynayacağız. En saçma oyunların üçüncü videosu olacak. İnşallah seveceksinizdir bunda diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım kendime. Böyle bir skin, ya skin değil, böyle bir şekil yaptım kendime. Az böyle takılmayı düşünüyorum. Sizce hangisi daha iyi? Böyle mi daha iyi yoksa eski hali mi daha iyi? Alta yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oyunumuz var. İsterseniz hemen başlayalım. Çok fazla laf uzatmaya gerek yok diyorum. Ve oradaki çana kesinlikle tıklayın diyorum. Öncelikle kendi kanalıma abone olun ve sonrasında sağ, e, sağda çıkan o çana kesinlikle tıklayın. Ah, evet. Başlayalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. Şu an ne yapıyoruz? Neredeyiz? Hiçbir fikrim yok. Bir köprü gibi bir şey var. Heh, buradan gideceğiz. Bir dakika, ses vereyim. Şunu az yükselteyim. Tamam, ses varmış zaten. Korku oyunu mu bu? Ben hiç izlemedim videolarını. Ee, bunları YouTuber'lardan topladım. İşte yurt dışındaki YouTuber'lardan topladım bu oyunları. Onda böyle şeyler popüler, yani böyle işte saçma oyunlar falan çok popüler onlar. Herkes çekip duruyor. Ben işte onlardan e, birazcık toplayıp duruyorum. Karşıya gittim. Orada değişik bir şeyler var. Şimdi korkum şu. Ya yol biterse ben aşağı düşersem diye ondan korkuyorum bak. Yol sonradan yükleniyor ya bak. Fare imleci yok. Heh. Lan. Fare imleci kayboluyor. Tamam neyse. Tamam, ben dümdüz söylediğim buydu işte. Söylediğim buydu işte. Başka oyuna attı galiba. Beyler ne oldu? <laughs> Lan oğlum F P S moddan falan çıkmıyor. Burada biri var. Bu şey galiba, işte oradan aşağı düştük. Biz şu an aşağıdaki halindeyiz. Bakın şu taş mesela, yerde toprak falan var, anlamadım. <laughs> Oğlum korku oyuna döndü bu. Tamam neyse, ben giderim, korkmam. Jumpscare çıkmazsa korkmam. Köpek mi bu, kurt mu ne, hırlayıp duruyor. Bir labirentteyiz galiba. Bakın şu an ben düz gitmiyorum. Sola doğru gidiyorum. Burada bir yer var. Ha, bu kız. Arkasını dönmüş. Orada biri tutmuş bunu.
Bakın şöyle gitmeye çalışayım. Bakın şurada e, duvar var, gitmiyor. Şöyle ters gideyim. Bakın hala duvar var, gitmiyor. Şu an taşa geldik. Böyle gideyim. Şu an bir yere geldik. Ben böyle bir yerlere gidiyorum arkadaşlar ama bakın şurada bitiyor. Şimdi böyle gideceğim. Abi yeniden kızın oraya geldik ya. Ya ben şu kızı kurtaracağız mı? Ne yapacağız? Anlamadım. Ha, zıplamak varmış. Tamam o zaman ben buna zıplaya zıplaya gideyim. Neredeydi? Ee, arkadaşlar ben buna çıkayım cidden. Hem gerildim hem sıkıldım hem bunaldım. Bu ne ya? Ya kendimi kör gibi hissettim şunu oynayınca. Çok yavaş gidiyorsun. Etrafı görmüyorsun. Gizli duvarlar var. Zıplayamıyorsun. Acaba bir tuşa falan mı basacağız? Ne yapacağız? Neyse arkadaşlar, siz bunu oynarsınız inşallah. Artık siz buraya geçersiniz, sonra ne olduğunu söylersiniz bana. Ben şu an çok merak ettim. Acaba bizi öldürecek mi o, ne yapacak? Anlamadım. Evet, isterseniz sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyun oynayanı var. Az şöyle sesi kısayım. Şarkıyı kapatmak yok. Full kısayım o yüzden. Teliflidir bu şarkı. Şimdi. Tam yürüdükçe sallanıyormuş. Ben de deprem oldu sandım. Yok, az sesi vereyim ya. Yok, vermeyeyim be ya, tamam. Korkuyorum şimdi, e, telif gelir bir şey olur. Değişik bir grafikli oyun. Lan oğlum bunlar şey ya, F N A F ya, ismi tam aklımda değil işte, Freddy'ler. Yok on... Ne oldu? İyi ki ses yok bak, korkmadım. Hakikaten iyi ki ses yok, korkmadım. Orada bir ses falan vardır, korkutucu ses. Tamam, onları değmeden gideceğiz o zaman, bak millet değmeden gidiyor. Ha, parkur yapıyorlar oğlum. Tamam hacım, ben de parkur yaparım, sıkıntı yok. Hoppa hop Allah. Tamam abicim, buradan gidelim, millet üste tırmanmış. Yine karşıma bir jumpscare çıkacak diye korkuyorum ben, ne yalan söyleyeyim. Orada bir yer gördüm, bir aydınlık gördüm. Hemen gideceğim oraya. Bir mağara galiba burası. Ah, burada bir şey var, sandık.
Ama bunda etkileşim yok ya. Süs galiba. Arkadaşlar oyun farklı. Bence bunda easter egg falan vardır. Yani illa ki bir hedefimiz vardır bence burada. İşte buradan kaçmak gibi bir şey vardır bence tabii. Tam bilmiyorum ben de. Evet, siz de bunu oynayabilirsiniz. Zaten her oyunun e, başında ben bunun fotoğrafını gösteriyorum. Siz işte isminden bulun diye. Linkini koymuyorum. Evet, isterseniz sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. F P S moddan çıkmıyor bunda da. Ö Ç yok, onlar sağ sol çeviriyor. Değişik bir şey. Tamam gidelim. Labirent var. Zıplayamıyoruz da. Kesin bir jumpscare var. Ben buna ses vermek istiyorum. Hacı şarkı var, kapa ya. Ee, böyle şeyler arkadaşlar korkmak lazım bence. Çünkü bunun mantığı işte karşına jumpscare çıkarıp seni korkutmak. Şimdi bence de sesler full kısıtlı olduğu için ben korkmayacağım için bence bunun bir anlamı kalmayacak. Ama yine de oynayalım. Labirent taktiği var arkadaşlar. Full sağdan gittin mi? Galiba buluyorsun. Öyle bir şey vardı ama ben bulamadım. Tamam, soldan gideyim buradan da. Ya bari böyle işte şey, akşam olsaydı, gece olsaydı hava daha güzel olurdu. Baksana. Çıldıracağım ya. O kadar yol geliyorum, boş çıkıyor. Öyleyse buradan sağa döneyim. Artık böyle oynayacağım. Yol yok. Ah. Oradakini gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum kesin bir korkutacak biz bir şey var. Ama gideceğiz, jump çıkar, e, jump scare çıkacak arkadaşlar. Kesin jump. Ha, söyleyemiyorum artık. Ters gideyim. Abi insan vardı burada. Buralardan bir ara e, karşımıza çıkacak yine o. Ya bakın doğru yolu bulduk, ondan karşımıza çıktı. Şöyle shoulder peek yapayım. C S biliyorum havaları. Hoppa. Yine oradaydı <laughs> beyler. Oğlum tek ben mi görüyorum bunu lan? Korkmaya başladım ha cidden. Bence hep onun çıktığı yerden gidersek doğru yolu buluruz. Öyle bir mantık var. Çünkü biz orada bu insanı gördük. İnsan mıdır artık neyse, biz bunu gördük. Ve gördüğümüz yere doğru gittik ve doğru yolu bulduk. Yeniden bunu gördük. Yeniden bunu gördüğümüz yere gidersek doğru yolu buluruz bence. Bak buradan değil abi. O şurada çıktı. Buradan gideceğiz. Sonunda da zaten keşke gitmeseydik diyeceğiz ama. Aa, orada kule tarzı bir şey var.
Yeniden göreceğiz bence. İlk defa görmedik lan. Doğru yoldayızdır umarım. Bakın gördünüz değil mi? İşte bir e, bar o. Abi <laughs> ve gördüğünüz gibi bu kaybolmuyor bu sefer. Az sonra kaybolacak galiba. Bugün gördüğünüz gibi kayboldu. Tek ben görüyorum sandım, artık sizlere de göstermiş oldum. Bir kule, kule tarzı bir yere geldik. Evet, yıldız mı? Bu ne ya? Kanser amblemi değil miydi bu? <laughs> Bir anıt galiba. Kesin yanlış yoldan gidiyoruz. Öyle bir his uyandırdı bende burası. Abi bir yere geldik. Tırmanabilsek şunu şöyle üstten baksak etrafa. Cık, tırmanmıyor, tırmanmıyor. Gizli duvar mı koymuş üste, ne yapmış? Arkadaşlar ben bir ses verip bakacağım. Şarkı değişmiş mi, ne olmuş? Yok, yine korkutucu şarkı var. Tamam, devam. Kesin buradan gideceğiz. Kesin bak, kesin ama ben yine de buralara bakacağım. Hep böyle ters yönlerden gidiyoruz çünkü böyle yerlerde. Ama yine de bir test edelim ya. Hiç sevmem labirenti ama. Yok lan, doğru yol galiba burası. Orada bir ağaç gibi bir şey var. O da nasıl ağaçsa artık. Değişik bir ağaç. Ben nereden geldiğimi unuttum. Ben ne yapacağım şimdi? Ben nereden geldim ya? Buradan geldim. Buradan aynen. Şuradan gideyim o zaman. Evet arkadaşlar, mantığım doğruysa şöyle, biz bu insanları gördüğümüzde hep oradan gitmemiz gerekecek. Bence bu bir ee, taktik, yok taktik değil. Bir işaret diyeyim ben sizlere. Çünkü labirent çok farklı, çok karışık. Yani ondan böyle bir e, şey kolaylaştırmış bence işimizi. Ondan bu insanları koymuş. Bence tabii. Ben cidden sıkıldım ya. Sonunda be, tek çıkış varmış bir de. Sonunda. Tamam, bildiğin ağaç bunlar. Bu portaldan gireyim ve beni korkutun hadi. İstediğiniz zaten buydu. Evet. Üstünde bir şey yazıyor onun. Çince, Çince mi Japonca mı bir şey yazıyor. Evet, korkut beni hadi, dur ses vereyim. Tamam, şarkı gitmiş. Korkut beni hadi. Hadi beni korkut.
Bunlar mezar mı? Yok. Ordu ordu. Bunlar insanmış. Tamam işte arkadaşlar, bu oyunda böyleymiş. Çok sıkıcıydı. Çok saçmaydı. Artık sonraki oyunumuza geçelim. Evet, girdik oyunumuza. Burada e, buradan T P'len ve silah al falan bir şey diyor. Anlamadım. Evet, hakikaten silah. yüz coin var bizde. Hangi silahı alabiliriz? Burada silah kullanma diyor. Ses var değil mi? Ses var ama silahın e, sesi yok. Tamam, elli coin'e pistol alalım. Ha, burada zaten çok şey varmış. Tamam, bende kaykay falan var. Ben bunları kullanırım. Kaykay, bunu al. Kılıçlar var. Artık biz neyi öldüreceğiz, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Tamam, şu kaykaya ben bir bineyim. Millet öyle yavaş yavaş gitsin, ben de kaykayla. Sünger Bob'lar var, tamam. Bunları öldüreceğiz herhalde. Ne oldu lan, kılıcım düştü yere. <laughs> Ya ellerim Sünger Bob oldu. Ellerim Sünger Bob oldu, bu ne ya? Öyleyse bir gitar çalayım. Yok hacım yok, bu da olmuyor. İn artık, in in. Kaykaydan inmiyor ya. Arkadaşlar bu da böyle saçma oyunmuş hakikaten. Tamam, sonraki oyunumuza geçelim. Evet, şimdi bu oyunumuza girdik. Roblox'un kendi oyunu bu bildiğin. Hakikaten Roblox'un kendi oyunu. Bunda farklı olan ne? Bunda kesin bir farklılık vardır da ne? Anlamadım. Bir mağarada falan gizli bir şey vardır. Bir jump scare vardır. Yoksa millet bunu bu kadar oynamaz. otuz bin mi kırk bin mi oynanması vardı. Bunda kesin bir şey vardır. Tamam arkadaşlar, ben bunu şu an bulmakla uğraşmayacağım. Siz isterseniz bulursunuz, yani saçma geldi bana. İsterseniz bundan çıkalım ve videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, tüm oyunlarımızı oynadık. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar ve daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve Discord, Instagram, Roblox gruplarına gelmeyi unutmayın ve hile kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Ee, farklı bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.